Merhaba Sayın Begnal.
Bana merhaba deme Orhan Bey. Bana güzel haberlerim vardı. Ama öyle Fikret'in, Yakup'un ölüm haberleri gibi değil. Daha etkili, daha büyük ölüm haberleri. Düşünelim kimin olabilir? Cezayir'in mesela.
Belki daha önemli haberlerim bile olabilir. Bay Begnal.
Dinliyorum. Umarım yeni bir hayal kırıklığıyla karşılaşmam.
Çok önemli bir gelişme var. Size Cezayir'in tam bir tır dolusu altını var. Ve bu gece nakledilecek desem.
Güzel. Güzel haber derim Orhan Bey.
Naklin nasıl gerçekleşeceğini de biliyorum. Hem de tüm ayrıntılarına kadar.
Bu operasyonu çökertmemiz şart. Hatta oradan kimse sağ çıkmasın. Özellikle Cezayir.
Ha, bu arada bir şey daha var. Şu Bekir'in kumar borcu meselesiyle ilgili. Adamları üstlerine salmıştım. Şimdi iyice vites arttıracaklar. Belki biraz daha dikkatlerini dağıtmayı sağlayabiliriz.
Ben anlamam Orhan. Eylem görmek istiyorum artık. Eylem.
Pardon.
Sevgilim. Teknedeyim ben. Moralim çok bozuk, kötüyüm. Seni görmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Soru sorma, gel hemen.
Tamam canım, geliyorum.
Kalamış adı nereden geliyor biliyor musun Levent?
Nereden başkanım?
Kalamisya'dan. Yunanca kamışlık demekmiş aslında. Rahmetli dedem otururdu burada. Küçükken yanına gelirdik hep. Selahattin Pınar, Afife Jale, Edip Cansever. Arkadaşlarıydı rahmetlinin. Ben işte çok yaşadıysam, ben böyle hep yaşadıysam, bu ölümsüz bir yalnızlıktan, bu ölümsüz bir yalnızlıktan diyorum. Siz bana dökümcü Niko diyorsunuz.
Ne bu başkanım?
Şiir bu Levent, şiir oğlum.
Hoş geldin Atakan Bey. Bu ne sürpriz?
Merhaba. Hayırlı olsun. Duydum ki ofisi yeniden açmışsın, gelip bir hayırlı olsun diyelim dedik.
Sıkı takiptesiniz anlaşılan. Ben bile ofise yarım saat önce geldim. Buyurun.
Hoş geldin Atakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyur, buyur.
Hayırlı olsun demek için bu kadar acele etmeseniz de olurdu.
Devlet işi beklemez. Ofisi yeniden açtığına göre işlerinde başına geçtin demektir.
Bir mahsuru var mı?
Bir suça bulaşmadıkça yok.
Ben suç işlemiyorum. Sadece kanunlara ayak uyduramıyorum diyelim.
Kanunlar herkes içindir. Haksızlığa uğradığına inanan her vatandaş ihkak-ı hak yaparsa kaos olur, anarşi olur.
Atakan Bey, kızım kaçırıldı, kızımı geri aldım. Benim için olay bu kadar net ve basit. İstersen bu konuyu uzatmayalım ve tartışmayalım çünkü anlaşmamız mümkün değil. Sahi siz gerçekten neden buradasınız?
Cezayir, seni uyarmıştım. Arkanda devlet yok, adımlarına dikkat et demiştim. Görüyorum ki rahat durmaya hiç niyetin yok.
Ben de sana hiçbir zaman devlet benim arkamda olmadı demiştim. Ben rahat duruyorum durmasına da altımdaki zemin oynak. Bu arada Kurban anlattı. Çiftlikteki baskında Hızır gibi yetişmişsin. Teşekkür etmeye fırsat bulamamıştım. Şimdi edeyim.
Seni uyarıyor olmam, sana sataşan ite çakala da yol vereceğim anlamına gelmiyor.
Demek ki kurallara her zaman uyulmayabiliyormuş. Bu aralar nezaket zor bulunan bir şey. Anlaşamıyor olsak bile nezaketin için teşekkür ederim.
Merhaba Levent. Hayırdır, Atakan mı yukarıda?
Evet Lokman Bey.
Benim seni gördüğüm iyi oldu. Kızım sen 2 dakika içeride bekler misin beni? Biri hakkında bulabildiğim bütün bilgileri öğrenmeni istiyorum. Özellikle telefon kayıtlarını.
Lokman Bey bakın. Beni gerçekten zor bir duruma sokuyorsunuz. Geçen de istediğiniz yardımcı oldum. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim olmayan bir işe daha fazla bulaşmak istemiyorum.
Levent, bu teşkilattaki güvenebileceğim az sayıdaki adamdan biri sensin.
Güvenilir olmak başıma bela açmamalı ama Lokman Bey. Sizce de bu işte bir terslik yok mu?
Söz veriyorum bu son olacak. Söz. Biliyorsun, beni zaten emekli ediyorlar.
Peki Lokman Bey. Kabul.
Teşekkürler aslanım. Unutmayacağım bunu. İsmi ben sana daha sonra vereyim.
Melike. Merhaba kızım.
Merhaba Atakan abi, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Merhaba Atakan.
Merhaba Lokman. Hayırdır Lokman?
Ufak bir hayırlı olsun ziyareti. Bakıyorum sen de geç kalmamışsın.
Eğer birileri bir yerlerde boşluk olduğuna inanırsa orayı hemen doldurmak isterler. Bu yüzden de bizim gibilerin görevi kimse harekete geçmeden o boşluğu doldurmaktır biliyorsun.
Belki de hiç boşluk yoktu.
Belki de hareket etmemeyi öğrettiler bize. Sana da tavsiye ederim.
Biliyorsun yakında emekli oluyorum. Artık tavsiyeye değil, biraz huzura ihtiyacım var. İyi günler.
Sana da, sana da.
İyi günler.
İyi günler kızım.
Buyurun başkanım.
Müdürüm kısa konuşacağım. Cezayir yine bir şeyler çeviriyor.
Rahat durmak için yeniden dirilmediğini biliyoruz başkanım. Elbette çevirecek. Neden şüpheleniyorsunuz?
Bilmiyorum yani şüphe demeyelim de kuvvetli bir his diyelim buna, mesleki bir his. Yakında çok büyük bir operasyon olacak gibi.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Biz bunları çok daha yakından, çok daha fazla adamla takip edelim. Neler olup bitiyor iyice öğrenelim.
Tamam başkanım. Merak etmeyin. Top bende.
Neden gelmiş Lokman? Bir şey mi söyledi sana?
Hayır başkanım. Söylemedi.
Başkanım, Lokman Bey'in Cezayir Türk gibi biriyle bu kadar yakın olması normal mi sizce? Yani ne bileyim, adam sonuçta gayrimeşru alemin önemli bir parçası. Lokman Bey ise...
Bak Levent, bak. Burası İstanbul. Bu şehir hakkında çok az kimsenin bildiği bir şey söyleyeyim sana. Zindan Kapı'da Bekri Mustafa'nın türbesi vardır. Bekri Mustafa orada Şeyh Abdurrahim Şamadani ile birlikte yatar. Dünyanın hiçbir yerinde bir Bekri ile bir şeyh aynı türbeyi paylaşmaz. Bu yüzden diyeceğim o ki İstanbul'da kim Bekri'dir, kim şeyhtir bunu asla bilemez.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.